2022, 23, 24 ve 25 yıllarının Esnaf Sanatkarlar Odası faaliyet raporunu arz ederim. 26. Genel Kurulumuzda 4 yıllık faaliyet raporu. 2022 yılında yapılan genel kurulumuzda siz değerli üyelerimizin takdiri, bizlerin iş yapma azmi ve esnaflarımızın sorunlarına çare olacağımız umudu ile görevi devraldık. Bu süre içinde yönetim kurulu ve denetim kurulu üyeleri ile birlikte kanunların bize verdiği yetkiler çerçevesinde siz değerli üyelerimize en iyi hizmeti vermeye çalıştık. Odamızın halen 2031 fuar üyesi olup 200 çeşit meslek dalında faaliyet üyesi bulunan Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası olması sebebiyle üyelere birçok alanda hizmet veren oda olma imajını sürdürmektedir.
Kasa ve menkul kıymetler sayımı 30.11.2025 tarihi itibariyle kasadaki nakit tutar 19.223 lira 96 kuruş, muhasebe kayıtlarına göre olması gereken tutar 19.223 lira 96 kuruş, bankalarda toplam nakit tutarı 2.329.385 lira 71 kuruş, çek, senet, bono, emtia, evrak karşılığı kredi kartı 179.809 lira 20 kuruş, dönem varlıkların toplamı 2.528.847 lira 75 kuruş, duran varlıkların toplamı 933 bin lira 412 933.412 lira 98 kuruş, Denetlenen dönemin ilişkin gelirlerin toplamı ise 12 milyon 19.906 lira 28 kuruştur. Denetim dönemine ilişkin giderlerin toplamı ise 9 milyon 455 bin 843 lira 38 kuruştur.
01.01.2023 22 31.12.2022 tarihi gelirlerimiz 969.690 lira 67 kuruştur. Giderlerimiz 969.696 lira 67 kuruştur. 01.01.2023 31.12.2023 tarihinde gelirlerimiz 2.146.001 lira 04 kuruştur. Giderlerimiz 2.146.001 lira 04 kuruştur.
01.01.2024 31.12.2024 tarihlerinde gelirlerimiz 3.146.414 lira 92 kuruş, giderlerimiz 3.146.414 lira 92 kuruştur. Son olarak 01.01.2025 30.11.2025 tarihlerinde gelirlerimiz 5.757.793 lira 65 kuruş, giderlerimiz 5.757.793 lira 65 kuruştur.
Sayın Divan, çalışma raporunu arz ediyorum. Yönetim kurulumuz sizlerden aldığı görevi 4 sene başarıyla yerine getirmiştir. Önümüzdeki dönem yine sizlere hizmet vermekten büyük bir mutluluk duyacağız. Kanunların bize verdiği yetki ve sorumlulukla üyelerimizin, devletin tüm kurumları ve yerel yönetimlerle ilgili sorunlarını karşılıklı iyi niyet ve diyaloglarımızla çözüme kavuşturacağız. Yeni dönemde geçmişten gelen tecrübelerimizle daha iyi ve daha başarılı hizmet vereceğimize yürekten inanıyoruz. Odamızdaki teknolojik yatırımları arttıracağız. Odamızın internet sayfasını daha işlevsel hale getirip siz değerli üyelerimizin hizmetine sunacağız. Her sektörle geçen dönem olduğu gibi ayrı ayrı yine kendi sorunlarını veya bölgesel olarak bölgelerinin sorunlarının çözümü için toplantılar yapacağız. Örneğin şehir ticaret çekim merkezlerini yeniden yaratmak zorundayız. Belediye ile işbirliği yaparak geride kalan bölgelere cazip hale getirecek çalışmalar yapacağız. Yeni gelen üyelerimizi ilgilendiren yasaları takip ederek esnafımızın çıkarları doğrultusunda çalışma yapacağız. Geçmiş dönemde olduğu gibi özel sağlık kuruluşları, eğitim kurumları ve bankalar ile anlaşmalar yaparak esnaf ve sanatkarlarımızın hizmetine sunacağız. Milli Eğitim Müdürlüğü ile daha önceden yapmış olduğumuz gibi çeşitli branşlarda kurslar düzenleyip üyelerimizin ve yanlarında çalışanların kişisel gelişimlerine katkıda sunacağız. Raporumuza yazdığımız ve yazmadığımız her şeyi asli görevimiz olan siz değerli üyelerimize hizmet etmeye var gücümüzle çalışacağız. Değerli üyelerimiz, hepinize saygılarımı sunar, sağlık, sıhhat ve mutluluk dolu günlerde hayırlı, bol iş, bol bereketli kazançlar diliyoruz.
Üyeleri ile genel sekreter ve yönetim kurulumuzca görevlendirecek diğer kişilere ödenecek yurt içi yurt dışı harcamalarının belirlenmesi 5362 sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu'nun 56. maddesine göre uygulanmasına.
Yönetim Kurulu Başkanı'na 5362 sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları'nın Kanunu'nun 56. maddesine göre aylık brüt asgari ücret net olarak uygulanmasına, başkan vekiline bir brüt asgari ücretin dörtte birinin net aylık maaş olarak uygulanmasına, aylık ücret ödenmeyen yönetim kurulu üyelerine ayda bir tane 2500 TL huzur hakkı net ücret ödenmesine, denetim kurulu başkanı ve üyelerine aylık maaş 2500 TL ücret ödenmesine, yukarıda artışları belirtilen ücretlerin yıllık artışları asgari ücreti tespit komisyonunca belirlenecek olan oranlarla yapılmasını kabulüne veya reddine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yönetim kuruluna menkul, gayrimenkul almaya, satmaya, inşaat yaptırmaya, taşıt almaya, satmaya, kooperatif kurmaya, banka kredisi almaya, şirket kurmaya, ortak olmaya, eğitim ve öğretim kurumları kurmak, vakıf kurmaya ve ortak olmaya, kurulacak olan federasyona üye olma yetki verilmesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, dilek temennilere geçiyoruz arkadaşlar.
Sayın Divan, kıymetli esnaf kardeşlerim, değerli aday arkadaşlarım, ben 45 yıllık Yalova'da esnaflık yapan, bu şehre gönül vermiş bir Yalova sevdalısıyım. Bu yolu bir makam yarışı olarak değil, esnafa hizmet etme sorumluluğu olarak görüyorum. Bizim anlayışımızda başkanlık yukarıdan bakmak değil, esnafın yanında durmak, abi olmak, çözüm üretmektir. Sadece sorunları dinleyen değil, çözen bir yönetim için yola çıktık. Yalova esnafının gücüne inanıyorum. Esnaf mutlu olursa Yalova mutlu olur. Biz bu inançla, tecrübemizle ve güçlü ekibimizle buradayız. Bugün burada kazanan kim olursa olsun, kazanan Yalova esnafı olsun istiyoruz. Takdir sizlerin, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Değerli divan, kıymetli esnaf sanatkarlar kardeşlerim, değerli yol arkadaşlarım, saygıdeğer büyüklerim. Bugün burada Yalova esnafımızın geleceğine ortak olabilmek için bir aradayız. Esnafımızın kendi arasında dillendirdiği değişim talebi için aylar boyunca dükkan dükkan gezdik, ellerini sıktık, çayını içtik, dertlerine ortak olduk. Attığımız her adımı bu güne inanarak attık. Bugün bir kez daha hep birlikte şahit olacağız ki Yalova'da samimiyeti kazanacak, Yalova'da emek kazanacak, Yalova'da gerçekten esnafın yanında olan kazanacak.
Sizlerin huzurunda çok net bir söz veriyorum. Bu oda bugünden itibaren her bir esnafımızın gönül rahatlığı, girebildiği, derdini anlatabildiği, çözüm bulabileceği ortak evimiz olacak. Bu oda hepimizin odası, tüm esnafımızın evi olacak. Hiçbir kimseyi ayırmadan, hiçbir kimseyi dışarıda bırakmadan hep birlikte esnafımızın ve şehrimizin için çalışacağız. Hiçbir sorunu ertelemeyecek, hiçbir talebi göz ardı etmeyeceğiz. Hesap verebilir, şeffaf bir yönetimi Yalova esnafımız için yeniden tesis edeceğiz. Esnaflarımız için geliştireceğimiz projelerle, kurumlarla aramızda köprü olacağız. Her meslek grubuna eşit mesafede duran bir yapıyla genç, yaşlı, kadın, erkek, usta, kalfa ayırt etmeksizin bu şehrin üretim gücüne destek olmak için çalışacağız. Yeniden aile, yeniden birlik olacağız. Esnafımızın ailelerini kaynaştıracak, tanışmaları ve ticaretlerini geliştirmelere ön ayak olacak bir tesisi Yalova esnafımıza kazandıracağız. Mali ve idari olarak sürekli bizi ve çalışmalarımızı takip edeceğiniz online sistemi en kısa sürede hizmete sokacağız. Tek derdimiz söz verdiğimiz gibi esnafımızın kazanması olacak. Bugün bizlere vereceğiniz her bir oy sadece bir oda başkanını değil, hepimiz geleceğini belirleyecek. Hep birlikte daha çok çalışacağız, hep birlikte güzel işlere imza atacağız ve hep birlikte başaracağız. Yalova Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na beyaz listeyle birlikte yeni bir beyaz sayfa açacağız. Hepinize destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Aday olduktan sonra yaklaşık 2 aydır sahadayım. Gezmediğimiz esnaf, girmediğimiz dükkan, elini sıkmadığımız esnaf kalmadı. Sorunları yerinde dinledik, notlarımızı aldık, çözümleri de birlikte üreteceğiz. Sahada en çok karşılaştığımız şudur. Her cadde başında, her sokakta, her biriyle yarışan üç harfli market zincirleri. Bizim basınımız, bizim odamız, karma bir oda. Kasabımız, manavımız, kuru yemişçimiz, kırtasiyemiz var. Ama bu her esnaf gruplarının tamamı bugün aynı baskı hissediyor. Bir benzinlik açmak istediğinizde her iki istasyon arasında 1 kilometre mesafe şartı var. Bir eczane açmak istediğinizde nüfus sayısına göre 200-250 metre mesafe ve kriterleri var. Peki soruyorum, bu kurallar neden büyük market zincirleri için geçerli değil? Yalova merkez ve köyler baktığımızda odamıza kayıtlı. Manav sayımız 9, kasap sayımız 27, kuru yemişimiz 7, kırtasiyemiz 17.
Bu gidişe bir son vermez. Bu gidişe bir sonraki dönemde bu esnafları bir kısmını maalesef bulamayacağız. Biz bu gidişe seyirci kalmayacağız. Biz yönetimimize geldiğimizde biz problemleri söyleyeceğiz, biz çözeceğiz, üreteceğiz. Not alırken kenara koyan değil, takip eden, sonuç alan bir yönetim olacağız. Esnaf derdine derman olmaya geliyoruz. Bugün odamızda faaliyet gösteren her esnafımızın yakından biliyoruz, çözümlerini de takip ediyoruz, takip edeceğiz. Esnafın sesi olabilmek için siz değerli esnaf arkadaşlarımızı desteğini istiyoruz. Çünkü birlik olursak güçlü oluruz. Sessiz kalırsak kaybederiz.
Arkadaşlar sükunetle dinleyelim.
Duydum ki bizim oda başkanımız maaşı 4-5 asgari ücretmiş varmış. Ben bu yönetim olarak karar aldım. Benim maaşımın 2 asgari ücret bana yeter dedim ve yönetim başkan yardımcıları da yarım maaş alacağını, burası bir rant para yeri değildir. Burası bir hizmet yapma yeridir. Bu odaya bir 18 kişilik minibüs almayı düşünüyorum. Allah'ın izniyle alacağız.
Kıymetli kardeşlerim, bugün bu kürsüde sizlerin karşısında başım dik duruyorsam bunun nedeni yaptığımız hizmetlerin arkasında olmamdır. Ne söylediysek gereğini yapmış bir başkan olarak şu an karşınızda bulunuyorum. 4 yıl önce bu göreve gelirken sizlere bir söz verdim. Dedim ki bu oda sadece evrak düzenleyen, aidat toplayan bir kurum olmayacak. Esnafın derdini bilen, yanında duran, yol arkadaşlığı yapan bir kurum olacak. Evet, yeniden adayım. Çünkü daha yapacak işimiz, tamamlayacak projelerimiz, ulaşacak hedeflerimiz var. Esnafımız için daha çok çalışmaya, daha çok üretmeye, birlikte daha ileri gitmeye hazırız. Bugün yeniden huzurunuzdayım. Yeniden bu kutlu göreve talibim. Esnafın nefes aldığı, gücünü hissettiği bir odaya hala ihtiyacı var. Unutmayın, bu seçim sadece bir başkanlık seçimi değil, aynı zamanda bir ahlak, duruş ve samimiyet sınavıdır. Yeni dönemde de aynı azimle, aynı samimiyetle çalışacağımıza, daha fazlasını yapacağımıza inanıyorum. Kapımız da, gönlümüz de yine açık olacak. Sadece odada masa başında değil, sahada, çarşıda, dükkanlarda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Ben söz veriyorum. Bu odayı yine sizlerle yöneteceğim. Kapımız yine açık olacak. Hakkın yanında, esnafın tarafında durmaya devam edeceğim. Allah hepinizden razı olsun. Yolumuz açık olsun.
Para var mı?
1, 2, 3, 5.
3. Bu taraf. 3 numara.